Merhaba. Sindirim sisteminizi seviyor musunuz? Ona iyi davranıyor musunuz? Biliyor musunuz, sindirim sistemi bağışıklık sistemimizin merkezi. Yani ana yemeklerinizi yedikten sonra şişkinlik yoksa, mide ekşimesi yoksa, gaz yoksa sindirim sisteminizin randımanlı çalıştığından bahsedebiliriz. Aynı zamanda her sabah düzenli ve konforlu bir şekilde bağırsak tahliyeniz varsa o zaman gene sindirim sisteminizin düzenli çalıştığından bahsedebiliriz. Peki sindirim sistemimizi desteklemek için ne yapabiliriz? Burada Ayurveda tıbbında baharatlar yardımımıza çok efektif bir şekilde koşuyor. Daily Wellbeing ürün yelpazesinde yer alan Vata baharat karışımı özellikle kış sezonu için mükemmel bir baharat karışımı. Vata baharat karışımının en önemli özelliği kabızlığı önlemesi ve şişkinliği özle-, e, ve şişkinliği önlemesi. Peki Vata baharat karışımını özellikle nerelerde kullanıyorum ben? Tüm baklagil yemeklerinde, tüm baklagil çorbalarında, etlerde, et yemeklerinde, hepsinde pişirirken üzerine ekleyebilirsiniz. Eğer pişirirken ekleme şansınız olmadıysa sofranızda da tuzluğun yanına koyun ve her akşam yemeğinde, öğlen yemeğinde sofralarınıza getirin. Çalışanlar, dışarıda sürekli öğlen veya akşam yemeği yiyenler de bu son derece konforlu ambalajı çantanıza atabilirsiniz. Unutmayın, sindirim sisteminizi desteklemek, sindirim sistemini dengelemek bağışıklık sisteminizin en güçlü anahtarlarındandır. Vata baharat karışımıyla şifalar olsun.